Bu ligin zaten klişelerinden biri hani derbiler şampiyonu belirler. Yani bu seneki Beşiktaş iyi bir istisna bu konuda ama konuyu tekrar Jose Mourinho tarafına çekersek muhtemelen yani ilk 5 sıraya, ilk 6 sıraya karşı olan kötü performansı, derbilerde sıfır çekmesi vesaire bu önermeyi ciddi şekilde güçlendiriyor.
Hı hı. Süper Lig için özellikle çok geçerli bir şey bu.
Hı hı.
Yani makas ortada. Yani şampiyonluğu oynayan takımlarla diğer takımlar arasındaki kadro kalitesi farkı ortada. Ben bunun bir özür olarak kabul etmiyorum. Yani evet, derbi karnesi kötü ama diğer maçlarda çok hata yapmadı. Yine şampiyon olabilirdi vesaire. Ama olamıyorsun. Ve hatta şöyle söyleyeyim. Süper Lig için daha çok geçerli bu. Hatta dünyanın her yerinde geçerli. Süper Lig için özellikle geçerli. Küçük maçları tırnak içinde futbolcular alıyor.
Hı hı.
Yani kaliteli futbolcular, biraz daha dengeli bir takım kurabilirsen, top rakibe geçtiğinde orta saha bomboş kalmazsa, reaksiyon verebilirsen, biraz fizik olarak iyi bir takımsan, ön tarafta da beceri varsa zaten o maçları kazanıyorsun. Asıl taktiksel farkı büyük maçlarda ortaya koyman lazım. Orada bir şeyler hayal etmen lazım. Rakibine göre farklı formüller uygulaman lazım. Jose Mourinho'dan bu sezon hiç bunu görmedik.